Kusura bakmayın, ne yapalım? İşlemedik.
Ya ne olacak babaya ya?
Uğur Bey, yemekleri nasıl buldunuz?
Bir tanesi.
Tamam. Güzel, her şey birbirinden lezzetliydi maşallah. Ustanın ellerine, yüreğine sağlık.
Afiyet olsun.
E tabii muhabbette olunca iyi gidiyor yani. Tek başımıza olsak şunun dörtte birini yiyemeyiz mesela.
Siz böyle yaparsanız bir sürü gelir.
Ama muhabbet olunca.
Desene. Böyle yaparsanız her gün gelir. Temelli
Evet, burada asistanımın söylemek istediği bir şey var bu konuyla ilgili. Alayım ben.
Böyle yaparsanız biz burada temelli kalırız.
Kötüye gitti biraz ama. Kötüye gitti ama.
Yok şey değil.
Sensin o. Yani ben vekalet veriyorum sana, sen benim yerime söyle senin için.
Ama siz böyle yaparsanız biz burada temelli kalırız sen.
Canınız sağ olsun. Sürekli
Canınız sağ olsun ya.
Ama yapmazsanız da daha da gelmem.
Evet.
Öyle mi?
Daha da gelmem. Daha da olsa gelmem.
Ben e, şöyle organize biz yaptığımızdan dolayı şöyle e, bazı noktalarda bazı şey, e, Berlin'de değişik bölgelerden öyle teklifler oldu da e, Berlin'e ve ne zaman bir konser falan vermeyi düşünüyorsunuz ve işte başka bölgelerde öyle bir şeyiniz var mı?
Ya biz teklifleri değerlendiriyoruz. Biz kendimiz işte Berlin'de konser yapalım, Münih'te konser yapalım demiyoruz.
Değil. Evet.
Teklifler geliyor, bakıyoruz. Şartlar uyarsa gidiyoruz. Uymazsa gitmiyoruz. Tarih uyması lazım, şartlar uyması lazım.
Kimin yaptığı önemli bizim için.
Kimin
Kimin yaptığı önemli. Şimdi bana her hafta diskoteklerden program teklifi geliyor.
Türkü var.
İptal ediyoruz, yani gitmiyoruz
Sağ ol.
evet. Tabii yani seviyeli olması lazım ki
Seviyeli değil sadece, bir de içkili olan yere gitmiyorum ben. Yani orada birilerinin artık bu yaştan sonra mezesi olacak halimiz yok yani.
çok güzel. O çok güzel bir tespit. Yani hani e, şey alanda dönemde bunu son derece güzel bir tespit. Yani mesuliyeti de ağır.
Bir de kafa şekillendiren de sanat yapılmaz yani, öyle bir şey yok. Sanat ayık kafalı insanların dinleyeceği bir şey. <laughs> Yani yamulmuş bir kafa sanattan bir şey anlamaz.
Ona her şeyden çal dinler.
Ha. Bir de istediğini çalmadığın zaman fırçalar seni.
Nasıl sabah? Mesaj iyi geldi mi sabah?
Ne güzel yanıyor ya. Allah Allah.
Yemekten adam yemem vallahi. İki saat sonra yine gidiyor.
Ne?
Kapat onu istersen. Bir şey söyle de kapatsana.
Ya bir çay söylemiştik. Çay geliyor mu acaba?
Çay geldi hocam.
Çay demleniyor, geliyor.
Hocam gelin üç dakikalık bir şey dem çayı çıkarsın.
He?
Abi çekimleri kapatsak.